Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, iyi günler, iyi bol kazançlar diliyorum. Öncelikli olarak videomuz gene bir borsa videosudur. Buradaki bir konuşmalar sadece bilgi amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi değildir. Ziraat Gayrimenkul halka arz ediliyor. 1 milyar 170 milyon civarında lot halka arz edilecek ve 1.60 kuruştan satışa sunulacaktır. Buradaki yatırım yapacağımız şirketi bir tanıyalım, bir görelim. Halka arz detayları: 1 milyon 173 bin 405 bin lot satılacak 1.60 fiyattan. Satış tarihi 28, 29, 30 Nisan. Satış şekli oransal. Konsorsiyum lideri Ziraat Yatırım. Talep başvuru yeri tüm yatırım kuruluşları. Ziraat Bankası bir yıl satmama kararı ve geri alım taahhütünde bulunuyor. Halka arzının %73'ü bireysel yatırımcılara, %20'si yurt içi kurumsal yatırımcılara yapılacak. Halka açıklık oranı %25 olacak. Halka arz miktarı 1 trilyon 173 milyar 405 milyon olacak. Halka arz türü sermaye artırımı olacak. Talepler 03 Mayıs, borsada işlem görme 06 Mayıs olacak. Portföyünde Ziraat Bankası binalar bulunmaktadır. Yaklaşık 31 tane gayrimenkul var. Az sayıda otel var. Okul var. Şube binaları var genellikle arkadaşlar. Ofis binası var. Frankfurt. Ziraat Gayrimenkul'ün projeleri bayağı bir yoğun ve güzel projeler var arkadaşlar. İstanbul Uluslararası Finans Merkezi var. Erenköy projesi var. Bodrum projesi var. Fethiye projesi var. Konak projesi var. Bunlar projelerden bazıları arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.